Bu çocuk parklarında X2X'ler oluyor, biliyor musun onları, hiç gördün mü?
Hayır.
Böyle şey üçgen prizma.
Hı hı.
Tabanı üçgen olarak düşün. Yukarı doğru üçgen prizma. Bir yüzünde hiçbir şey yok. Bir yüzünde O var, bir yüzünde X var. Döndürdükçe değişiyor. O şekilde çocuk parklarında XOX oluyor bazılarında. İstanbul'da var mı bilmiyorum. Ankara'da vardı bir iki tane.
Ben bunu Arduino ile yapacağım ama.
Sen bunu elektrikle kodlayacaksın, böyle döndüreceksin onları. Şeyle, servoyla.
Kodlamasını ben yapmıyorum ki.
Sen ne yapıyorsun?
Ben yazdırıyorum.
Nasıl yani?
Ay ay. Yapay zeka. HS'li biri. Site. Biri pitte, biri site'da. Site'daki low. Double pick yiyorum.
Gösterme.
Hemen pit'e bakın. Pit'te benden iki hit. Bekle, pit'i bıçaklayacağım. Ama.
Yapacak bir şey yok.